Boat Show'la ilgili bu yıl ilk defa düzenliyorsunuz. Bununla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim acaba?
E, tabii ki e, dediğiniz gibi ilk defa düzenlenecek. Muğla Büyükşehir Belediye'miz ve İMEAK Deniz Ticaret Odası ortaklığıyla Bodrum Belediye'mizin de katkılarıyla beraber ilk defa düzenlenecek. on beş Ekim'de startı veriyoruz. E, Türk denizciliğimizin buluşma noktası ve uluslararasında birçok katılımcı ve ziyaretçimizin de olacağı bir fuar organizasyonu yapıyoruz. Heyecanlıyız. Denizcilerimiz adına, yat imalatçıları, mavi yolculuk, günübirlik, tüm sektörler adına heyecanlıyız. İnşallah e, beklediğimizin üzerinde şu anda bir katılım var. Ziyaretçiler e, seviyesinde de çok ciddi bir talep olduğunu biliyoruz. İnşallah e, kazasız belasız bir fuar yapmak istiyoruz.
Peki Orhan Bey, e, Bodrum'a ne katkısı olacak sizce bu Boat Show'un?
Biliyorsunuz Bodrum Mavi Yolculuğun ve Osmanlı Tersanelerinin olduğu bir bölge. E, hem sezonu uzatmak adına hem de mavi yolculuğumuzu tersanelerimizin ürettiği teknelerin geldiği son noktayı göstermek için e, yıllarca hep yurt içi ve yurt dışı fuarlarına katıldık. Burada ev sahipliği yapma avantajını yaşamak istiyoruz. Dolayısıyla Türk denizciliğimizin yat imalatı ve mavi yolculuk noktasında geldiği noktada da ev sahipliği yaparak ziyaretçilerimize ve katılımcılarımıza burada bir şov yapmak istiyoruz.
Çok teşekkür.